Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Bugün e, videomuzun ikincisini çekiyoruz. Yine yanımda takipçim Emir var. E, bugün yine kutularımızı açacağız. Hemen seri bir şekilde önceki sezona geliyoruz. Çünkü bir gün on yedi saat kaldı. Biz de seri bir şekilde önceki sezonu çekeceğiz. Önceki sezonda abim bence mega kutuna, mega kutuyu en sona bırakalım.
Hı hı.
Hadi bas. Sıra sende. İlk sen bas. elli iki yazdı. Bas.
Bak sana daha demin altmış altıda bir gör.
Verdi mi? Vermedi.
altmış altı, sana daha demin altmış altı büyük kutuda parladı.
Ne?
Belki
Değil mi? altmış altıda pa- parladı önceki videoda. Ben de bastım. Verdi. İnanıyorum.
verdi verdi verdi.
Verdi, verdi, verdi. Verdi, verdi, verdi. Verdi, verdi, verdi.
Verdi verdi verdi.
Kapat gözleri. Bakma oradan. Bakıyorsun. Bakma.
Bakmıyorum. Ya fişek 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 konuşamadım.
Hay yıl.
Fişek şoku.
Abi ne oluyor ya? Karakterleri fullüyoruz da.
Bak dokuz seviye yaptın ya sen onu. Fişeği dokuz seviye yapmasan belki çıkardı karakter.
Ama yapmadığın zaman da çıkmıyor. Sen mi açıyordun ben mi?
Ben.
Evet sen bas. Aha kırk iki. Oğlum verebilir. Her an bir şey verebilir. Vermedi.
Tamam ben yükselteceğim.
Tamam ben açacağım, dur. Bastım.
Bak.
Verdi. Verdi verdi, inanıyorum. Vermedi be, vermedi be.
Ne ya ver ya.
Verecek YouTube, YouTube verecek.
dört oldu, dört dört.
Gençler Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın, ben de çekeyim. Taktik yapacağım mı?
Evet ya.
Yapmayacakmış taktik.
Taktik işe yaramıyor.
altmış üç yazdı, vermez. Al ya, ben de taktik yapmıyorum ya. Al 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 al. Taktik falan yok. Bam bam bam. Bas. Kutu çok bizde. Bizde kutu çok.
Bam bam.
Oha oha.
Bam.
Dur. Karakterimizin biri yükseldi, hemen onu.
Bak, bak yedi yapma bak.
I'm sugar and spice.
Ha?
yedi seviye yapma. yedi seviyeyle dokuz seviye yapma karakterleri.
Yok tamam, dokuz seviye yok zaten. Şu an yok. otuz dokuz kırkıncı karakterimizi sen çıkartırsan Brawl Pass alacağım. Ee, kırkıncı karakterini evi bastı biliyorsunuz. Önceki videoda evi bastı. Dedi ki abi şu kutuları açalım, bir gün kaldı dedi. Ee, kırkıncı karakteri ben çıkartırsam Brawl Pass al bana dedi. Hadi.
Gel buraya. Bekle. Bir totem yapacağım. Çok ağır bir totem yapacağım ama.
Allah Allah, yap da görelim.
Buza niye bastım ben?
Buzlama. Ne zaman gelecek bu buzlama?
Görmüyor musun? Bir gün on yedi saat. Bir tane şey zaten.
Oo, bir de ben çıkartıyormuşum.
Benim sesi çok güzel.
Hadi.
Cannot be! Yes, yes, yes!
Oğlum bu nasıl bir totem lan? O, oyunu buga soktum lan. Takipçim, emirim.
Harbiden de ağır bir tele şey oldu, totem oldu. Telefonun içinde öyle oldu telefon.
Let's go fascinating biosphere.
O kadar totem yaptım, bir ver ya.
doksan dört altın ya, bir de bir de doksan dört altın. Teşekkür. Verdi. seksen dört altın ne Emir? Emir batacağız. Dur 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 Emir. Şu karlı bir yükseltelim.
Keşke çocuğu.
Sevmiyorum ben böyle. Çünkü karakter vermiyor diye biliyorum. Aa sekiz oluyor, dokuz oluyor.
Yapmayak ya.
Ya yap ya.
Your best is
Ya
Yap.
my worst.
karlı yap, karlı yap. Rico yapma.
Ne?
Karlı yap, Rico'yu yapma.
Rico yapmayayım mı?
Yapma, yıldız gücü gelmesin.
Yaptım ya. Yapayım ya. Gelirse gelsin abim. Yapacak bir şey yok.
Senin karakterler maslanıyor ya gittikçe.
Şşş. Evet gittikçe maksanıyor. Bir de şey sıkıntı. İleride çıkacak. İleride moralimizi bozacak. Sıra bendeydi değil mi?
Hı hı.
Sendeydi. Bende mi sende mi?
Bendeydi. Sen gittin ya, neyse.
Bas. Bas.
Şu, şu, şuraya bayılıyorum ben ya.
Çıkacak çıkacak inanıyorum.
Evet.
Bu videoda bir tane karakter çıkartacağız. Verdin.
Aha verdi.
Verdin.
Senin ben kartal gözünü de.
Hesabı fullüyoruz. Hesabımı fullledim videosu oldu. P U B G Mobile'de çekiyoruz ya kutu açılımı.
Aynen.
Bunda da hesabımı fullledim. Kim açıyor?
Ben.
Sen. iki yazdı be.
mister P.
Hemen mister P. Abi ben böyle yedi oluyor.
Biz acaba biz acaba yükselttiğimizden mi çıkmıyor, çıkmıyor ki?
Ne?
Biz yükselttiğimizden dolayı mı çıkmıyor ki karakter?
A hayır bence yükseltmeliyiz abim. E, bende mi?
Evet.
Verdi verdi verdi.
E
Vermedi. Vermedi. Bir, bir karakter daha fullendi.
sen.
Don't be crying. I'll fix you up.
Sen şimdi bana sal bunu.
Saldım hadi. Heh. Verecek. Verdi verdi yapıyoruz hadi.
Bak bak.
Verdi verdi verdi.
Ver.
Vallahi verdi verdi hissediyorum. Verdi yanacak, yanmadı be.
Ver. Bak yük falan çıkıyor ya, böyle ışık parlıyor ya, ben oraya oraya vuracak zannediyorum.
Bak. Bak. Hokus pokus karakter çıkartakus.
Senin doksan sekiz.
Oğlum bu ne lan?
Aa.
Büyü tersepti. Büyü tersepti. Sıra sende. Son. altmış bir.
Verdi verdi verdi. Ver ver ver.
Artık dağıt yani ya.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bir totem yap. Bir totem yap.
Acaba ağır totem yapmasam çıkar mı?
Ağır totem yapma. Cini iyi değil ya. Bana ben, bana
Cin istemem mi?
Sorry, didn't see you there.
Max ya da şey çıkar.
Free energy!
Leon Byron çıkar. Totem yapıyoruz şu an. Totemsiz olmaz YouTube. Bu kutuları boşuna mı biriktiriyoruz? Chat YouTube.
Bir dakika. Şöyle ulti patlatacağım.
Ultiyi doldurdun. Vay, değişik bir totem. Bas bakalım, merak ettim totemi.
Çıkmayacak çok belli ama inşallah çıkar.
Çıkartırsan bu totemi herkes yapar. elli beş altın. Çıkabilir. Ya al abim, al al. Al al.
Mega. Ya direkt patlatıyorum Mega.
Şunlar gidecek değil mi?
Evet onlar da gidecek.
Bunlara birine basalım.
Bak onlara kime basak biliyor musun en iyi? Senin en çok kullandığın karakter ne?
Bence şu leveli düşük olanlar nerede?
Aynen aynen onlara basak. Mesela e, Tara'ya bas.
Taraya basıyor.
O beş yüzlü Tara'ya bas.
Taraya bastım.
Bir tane daha var.
Bir tane daha beş yüz var.
Evet.
Dur şu yüzü.
Şu kolta bas istersen.
Yo, yo koltuğa basmıyor. Onlar kendi oluyor ya.
dokuz can. Bak sekiz seviye olsun, düşük olsun ama.
Şeyi yapacağım ya. Ee, Edgar mı?
altı Edgar var.
Edgar'a bastım hadi. Sen Edgar dedin diye Edgar'a bastım. Daha da var mı be? Dur.
Var bir tane daha beş yüz.
Dur dur dur. Şurada da vardı. Bak. iki yüz. Bunu kime basayım?
Fark etmez. Şeye bas, Sutu.
Sutu. Sutu'ya bastım haydi.
Karakterler maxlanıyor.
Karakterler fulleniyor. Var mı başka? Aa!
Oha!
Oğlum bir daha var. Bunu kime basacağım? Piper.
Piper aynen. Bir tane daha var.
Başka?
İleride ileride.
Dur hayır hayır belki vardır. Şöyle bak.
Yok.
Belki almadığım vardır.
Yok yok. Hah, bak yok. Öyle bas ya.
Dur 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 dur. Ha öyle mi basayım?
Hı hı. Bak o, bir tane daha var beş yüzlük.
beş yüz. Bunu kime basacağız?
Onu en düşük birisine bas. Kim var?
En düşük birisi.
Bak Max, maxlayacağım bir karaktere bas.
Kimi maxlayalım?
Maxlamak istiyorum.
Nani.
Nani olur aynen. Nani.
Nani ama yok, Nani olmaz. sekiz.
Tamam.
Zaten dokuzdan sonra yükselmiyor değil mi?
Hı hı.
Bunu kime basacağız? Piper, Piper'a basayım mı yine?
Bas bas.
Ya da başka biri. Yok ki hepsi sekiz. Sutu var ya. Sutu da yedi oldu.
Ya bas birisine gitsin.
Dur önce bir yükseltelim, bekle ya. Şu yüksel yükseltilenlerden anlamıyoruz.
You're welcome.
Artık yedi oldu bunlar da.
Bir bir bir.
Hepsi yedi oldu. YouTube.
Mega'yı açıyorum.
Dur, şunu da basalım. Kime basacağız?
Piper'a bas gitsin bunu da yine.
Piper'a bastım ya. Seni mi kıracağım ya? Dur, Piper'ı bir daha yükseltelim.
Aç veya yükselt.
Oh, too bad.
Yükselt. beşten sekiz oldu.
Sendeyiz. Mega kutudan, son kutudan karakter çıkarsa YouTube.
Bastım. Niye megalarım yoksa?
Sende bir cenabetlik var oğlum. Sende bir cenabet. Kuruttun bizi. Beni de kuruttun beni. Kutu kalmadı kutu. Allah'tan bu sezonu bitirdik değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu sezonda da bir şey
Yok.
Brawl Pass'imizi etkinleştireceğiz değil mi?
Var. Hı hı.
Gitmeden önce etkinleştirmemiz lazım değil mi?
Evet.
Yoksa etkinleştiremiyoruz.
Evet, etkinleştiremiyoruz. Önceki sezon giderse bu sezon önceki sezon olacak.
O zaman etkinleştiriyorum.
Etkinleştiremeyeceğiz.
Bu videoda mı etkinleştireyim? Yok. Tamam.
Diğer videoda.
Diğer videoda etkinleştiririz. YouTube görüşürüz. Bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik.
Bu sefer kapanışı sen yap.
Takipçim, bu sefer bir kapanışı ben yapıyorum. Bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz kutu açılımları, bu tarz Brawl Stars videoları gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bakın abone olmak ücretsiz. Ücretsizken yapın. İleride bunu ücretli yapacaklar bak.
Siz pişman olacaksınız.
Göreceksiniz, pişman olacaksınız. Bay bay.